Bu türküyü de teyzemle anneme armağan ediyorum. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali'yi değme yarama, değme yarama. Ali'nin yolunda serrim veririm. Seversen Ali'yi değme yarama, değme yarama. Ali'nin yarası yar yarasıdır. Ona melhem kar eylemez, dil yarasıdır. Ali'yi sevmeyen hakkın nesidir? Seversen Ali'yi değme yarama, değme yarama. Pir Sultan Abdalım deftere yazarım. Hilebaz yar ile olur mu pazar? Pir Sultan yazmazsa bu kadar.